Birlikte saçımı tarayacağız. Yüzümü yıkadım ama hala uyanık gözüküyorum. Mesaj geldi. O yüzden hemen başlayalım. Ben böyle ikiye ayırıyorum, yandan tarıyorum. Bu şekilde ayırdık. Bu arada saçlarım çok uzadı. Şuradaydı, bu kadar uzadı. Şimdi başlayalım. İlk önce şu uçlardan tarayalım. Bu arada ben saçlarımı yavaş tarıyorum. Hızlı taramıyorum. Dışarı çıkacağız. Yani şimdi değil. Bilmiyorum çıkar mıyız. Orada şurada ayna var. Oraya bakabilirim. Bu şekilde taradım. Bayağı da kolay açılıyor arkadaşlar benim saçım. Ekmek almaya gideceğim. O yüzden saçlarımı tarıyorum. Bu arada kamerada çok iyi görünmüyor. Neden sessiz konuştuğumu söyleyeyim. Herkes uyuyor ve annem yemeği yaptıktan sonra ekmek almaya çıkacağız. Bu arada arkadaşlar, yani bu hazırlanıyorum vlog olabilir. Çantamı da bir yere gidersek hazırlayacağım. Ya da o zaman çekerim onu. Sonra kombinimi göstereceğim size. Ben giydim çünkü üstüm şu anda. Neden hep aynı yeri tarıyorum ben? Arkadaşlar yüzüm kusura bakmayın ama bok gibi gözüküyor. Taradık, dümdüz oldu. Şimdi karışmamışım. Ay çok terledim arkadaşlar. Sakın bu sıcakta saçlarınızı açıp gezmeyin. Şu şekilde tarıyorum. Sonra saç spreyim var ama o beni bitlendirdi. Ya da okuldan bitlenmiş olabilir mi?
Evet, ben çok olan bitlendim. Bir daha bitlenmek istemiyorum. O yüzden burada arkadaşlar Darlin saç spreyi var ya, onlar sizi bitlendirdim, yorumlara yazın lütfen. Ama bu yorumuma değil çünkü benim yorumlarım kapalı biliyorsunuz. O yüzden başka bir YouTube yok şey neydi? Shorts videolarıma yazabilirsiniz. Hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Teşekkür edeceğim bir de. Bütün yorumlara cevap vereceğim. İstediğiniz bir shorts videoma yazabilirsiniz. İnşallah sesim duyuluyordur. Bu arada arkadaşlar saçınız karışıksa bu tarağı öneriyorum. Çünkü benim saçlarım bir ara çok karışıktı. Bununla taradım. Hiç acımıyor arkadaşlar. Saç falan çok az geliyor. Öneririm size. Ve açıyor da yani. Yani açıyor, saçları açıyor. Şurada bir karışıklık var. Orayı hemen elimle açacağım. Tarayamamışız. Pek güzel. Tarıyorum. Açılmasını bekliyorum. Açıyor birazcık aslında. Ama böyle düğüm olduğu zaman. Bakın düğüm olmuş burası. Tamam, hemen tarayalım. Bakalım açılmış mı? Arkada karışıklar alıyor yuvarlak. Onlara bakıyorum. Allah'ım sen cennet bura. Bu arada arkadaşlar kalkül kestirdiğime pişman oldum. Taradık. Bu tokamla şimdi bağlayacağım.
Açılmadı. Bu tokayla alacağım. Allah'ım sanki cennet. Sanki cennet bura. Burada ben kıs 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 söyleyemiyorum adını bilmediğim için. Evet. Şimdi benim şuralara taktığım tokam var. Bunlar. Ama bekleyin. Şöyle şu iki tokam var. Bunları takacağım. Şunları da geri takıyorum buna. Bu şekilde size takalım. Taktık. Bekleyin. Bu şekilde takıyorum. Şu an bir tanesi kayboldu. Bulamıyorum. Kaküllerimi bir dakika tarak alıp bunu da hatta uğraşamam. Tam değil mi? Galiba tam. Kıvırcık nedense benim kaküllerim. Nedense benim kaküllerim kıvırcık. Bu video için sesinizi full açabilirsiniz. Yapışmış. Taktık. Çok kötü gözüküyor. Oldu. Ama aslında buna makyaj tokası. Bence.
Tam yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Sanki cennet bura. Oldu bence. Şimdi şunu koyacağım. Evet, koydum. Şimdi bunun ucundaki saçları alacağım. Bu arada arkadaşlar siz her zaman temiz biri olmaya karar verin bence. Yani temiz olun. Ben önceden kirliydim. Çok pişman oldum. Hiç saçım taramıyordum. Yani tararken bir gün taramıştım. O kadar acıdı ki. Yani anlatamam. Çok az çıktı. O da saçlarımın uçlarından döküldü. Hemen saçları toplayalım, düşmüş her yere. Evet, böyle yapıyorum arkadaşlar, topak oluyor. Evet. Şimdi hemen şunu ve bunu bu kadar çıktı. Atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben koyup geldim hemen. Hem de yemekteydim. Şu bileziğimi takmayayım. Çünkü böyle iz bırakıyor şuraları var ya, boncuklar. Onlar iz bırakıyor. Şöyle bilekliklerim. Bunda yok. Evet, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.